Bacak damarı tıkanması veya periferik arter hastalığı her iki bacağımızın arter sisteminin veya venöz sisteminin daralması, tıkanması anlamına gelir. Aynı kalp damarındaki gibi şeker hastalığı, kolesterol, sigara, stres, e, tansiyon yükselmesi bacak damarı tıkanması için risk faktörleridir. Hastalarımız yürürken bacaklarında ağrıdığını, durmak zorunda kaldığını söyler. Bazı hastalar istirahat halinde ağrıları olmaya başladığını söyler. Bazı hastalarımız da ne yazık ki ayaklarında yaralarla gelir. Bacak damarı tıkanmalarının son dönemidir. Biz hastalarımıza daha çok yürürken bacak ağrıları başladığı zaman doktorlarına muayene olmalarını, arteriyel ve venöz Doppler çektirmelerini, eğer tıkanma varsa mutlaka sigarayı bırakmalarını, bol yürüyüş yapmalarını, tansiyonu, şekerini ayarlamalarını istiyoruz. Yaşam tarzı değişiklikleriyle bacak damarlarındaki şikayetler geçmezse de o zaman da ya bu hastalara stent veya bacak ameliyatları yapılabiliyor. Burada belli bir yaş sınırı yok. Bakıyorsunuz bazı hastalarımız stente uygun, bazı hastalarımız cerrahiye uygun. Ancak şunu bilmeleri gerekiyor, mutlaka sigarayı bırakmaları gerekiyor. İster cerrahi yapılsın, ister stent yapılsın, yeniden daralmasını istemiyorlarsa sigarayı bırakmaları gerekiyor. Kolesterolü, şekeri, tansiyonu ayarlamaları gerekiyor. Yapılan işlemler bir günlük bir işlem. Bacak tıkanmalarında stentleri, balonları tüm ülkemizde yaygın bir şekilde yapılabiliyor. Ancak ilaçları çok düzgün bir şekilde kullanmaları lazım.